Kendimi geliştirmenin ve hazinemi büyütmenin tek yolu turnuvalara katılmaktı ve ben de öyle yaptım. Ne kadar turnuva varsa katıldım. Lokomotif, of, bana çok iyi gelir biliyor musunuz? Lütfen kazanayım bunu. Oha. Atlılar içimizden geçti. Birebir mi olduk hemen? Çok easy oldu. <laughs> 2-2. Verme bana şunu, verme, lanet olsun. 1v1 mi kaldık canım? Hadi lan son birebir arbeletli bilmem neyle. Of, arbeletçiyle 1v1. Bunun tadını bilenler şuraya bir kalp koysun lan he. Arbeletçi kalkan kullanmayı da bilmiyor. Anam iyi vurdu ama. Ay, kan kaybı. Hadi bakayım. Yine bir turnuva kazandım. Easy. 5 nüfus. <clears throat> Katmanlı bot. Ateşçi seviyesi 1'e yükseldi. O neymiş lan? Olsun. Klan seviyemiz 1 oldu galiba. Olur olur. Mükemmel. Benim için kolay bir zaferdi. Artık turnuvalarda zorlanmıyordum. Hatta artık turnuvalarda yenileceğime bile inanmıyordum. Benim için imkansızdı yenilmek. Artık çok güçlüydüm. Zengin bir denizcinin kervanına göz kulak olmamı istediğini gördüm ve ona yardım ettim. Tabii ki para karşılığında. Basit bir görevdi. Yani bir adamı iki tane farklı şehre götürüp getirecektim. Başka yapacağım hiçbir şey yoktu. Fakat bu yolda birazcık tehlikeliydi. Korumam gereken kervana saldırı oldu. Tabii ki onları savunmam gerekiyordu. Görevde başarılı olmak istiyorsam. Buralar önemli değil. Veriyorum direkt. Saldırın anasını satayım. Bu arada güzel olduk. Kafalığımız kötü. Bir turnuvada da kafalık bulursak var ya, üf olur yani.
Ağzınıza sıçarım sizin ha. Oğlum 30 vurdu bana benim adamım ya. Oha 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 oha. Oğlum sakin olun, aman aman. İlk savunma savaşımda düşmüştüm. Fakat askerlerime güveniyordum. Ordum güçlüydü. Sıkıntı yok. Önemli olan kazanmaktı. Bu ne vurdular ya öyle? Yani öyle vurma, insana vurur gibi vurmadılar. Fark ettiniz mi onu? Niye öyle araya aldılar zombi apokaliptik bilmem nesindeki gibi? Et aldık. Olsun. Bunları bir biriktirip öyle mi satsam ama işte şeyim yok, atım yok fazla. Neyse kalsın. Hadi yardım ediyoruz biz. Bir kişi kayıp vermişim şimdiden. Bu hiç hoş değil. Görevi başarılı bir şekilde yerine getirebilmek için kervanı takip ediyordum. Ama umarım başka bir sorun çıkmazdı. Çünkü sağlığım çok kötü durumdaydı. Tam bir asker alayım lan. Ne olur ne olmaz. Bir savaşa mavaşa gireriz. İş olur. 14 kişiyle şey yolluyorsun. İyi ki de ordumu biraz daha büyütmüştüm. Düşman bize büyük bir orduyla saldırdı. 30'a 44. Lan ilk defa bu kadar büyük savaşa gireceğim. Alo. <clears throat> Siz şöyle durun. Bunlar attım atlı ha bu gelenler. Abo bu çok kötü. Buraya geçin. Bunlar bayağı güçlü elemanlar. Ananı satayım, koltuklanmış kargı vuruşu. Oy. Ne oluyor lan? Oo bunlar bayağı güçlü ama iyi vurdum. Bayağı ayakladım aradan. Allah'ım tam bir savaş alanı. Atlılar okçularımı bitiriyor. Bir vuruşluk canım var tanrım. Yat oğlum aşağı. Aman öyle bir vuruş yok. Bak, FPS drop yiyorum zaten, ayıp edersin beni öldürürsen. Yok ben uzun bir şey alacağım. Bunun önümüzdeki de kısa geldi. Herkes saldırın. 3-5 canımız kaldı. Amına uğradığını. Bu nedir ya?
Savaşta yaralanmama rağmen askerlerim başarılı bir şekilde savaşı sonlandırmıştı.
Bunlar niye böyle girdi bize? Oo, büyük bir giriverdi. Hafif eğer benimki yıpranmış. Zırh 1, 12 at zırhı. Dandikmiş bu. Neyse ki kullanırız ya. İyi iyi.
Yalnız çok az kişi kaldık. Şuradan ben bir asker toplayayım. Bir bekle beni. Hepsini al diyeyim. Ne? 1576 mı ödedim ben? Ne asker aldım ben? Ayıptır sorması. Ne bunlar? Elit birlik mi bunlar? Ne birliği bu? Oğlum Arapların... Ne bu? Petrol mü aldım Araplardan bu kadar pahalı? Şey nereye gitti ya? Aman ha. Turnuvaya da katılamıyoruz. Ticaret canımız az. Allah Allah. Ne para gitti ya. Şu an hiç yani Word değil şu an yaşananlar. 5K paraya düştük. Bayağı kötü oldu. Biraz asker alayım ya. Ne bu asker oğlum? 174 gider yani. Ne gider gitti az önce. Oğlum durun yakalanmayın bak mahvolursunuz ha. Al işte.
Takip ettiğim kervan bir anda gözden kaybolmuştu. Onu bulmam gerekiyordu. Eğer ölürlerse görevim başarısız olacaktı.
Kervanı bul diyor. Kervan yok. Sıçtık mı?
Kervanı fazla zaman geçmeden buldum. Bu benim için çok iyi oldu.
Allah'tan yolda başlarına bir şey gelmemiş. Oğlum şuna niye tıklayamıyorum ya? Heh, tıklayabildim sonunda. 40 kişi olduk da bak kaybediyor. Bunlar benden hızlı nasıl koşuyor ya? Ne görevmiş abi ya. Aha. Abi bunlar daha da kalabalık. Bunların hepsi oklu atlı ya. Atlı adam var ya. Burayı var ya bir luzlarsak çok kötü luzlarız ha. Ha, orada taktiksel ilerlemem gerekiyor yoksa luzlayacağım, canım da az. Bunlar kalabalık ordular yani. Şuradan şöyle bir piyade. Piyadeyi bir 4 yapayım. Şurada dursunlar. 2. Kalkan duvarı dağınık. Şuraya.
Bir anda aklıma Turan taktiği geldi. Düşmanların içine aniden saldırıp onları peşime takıp sonra okçularıma yem edecektim.
Böyle savaşacağız.
Fakat
Ananızı sikeyim. Ne oluyor ya? <laughs> Ya <coughs> 2 saniye ya. Hatta duramıyoruz mu biz ya? Bu ne hayat ya? Ataklamam lazım çünkü atlı orada adamlar yani. Sabit durursa ölecekler. Şöyle dursun atlılar. Atlılar sabit dursa yeter. Şunu atından indirin, atını alayım. Olmadı öyle bir şey. Allah'ım neler yaşanıyor şu an. Bir ata binsem mi? Bindim. Ağzınıza sıçacağım. Piyade her zaman daha iyidir bro. Atlı da ne? Bitti piyadeyiz biz. Öyle artık yani. Bir zahmet. Ayıp oldu ama. Şimdi. Herkes şurada dursun benim takımdan. Ben takımımı hiçbir zaman şey atmam, riske atmam. Bunlar savaşsın, bizim ekip burada chill'lasın. Ama bir tane var bize karışan. Onu ben halledeyim. Kaçıyor ama galiba. Sen kime vuruyorsun kardeş, öyle kolay olsaydı bize vurmak herkes vururdu. Sen de gel, sen de gel. Sen son adamsın. Helal takım. Helal takım.
büyük bir zafer daha almıştım. Artık yoluma devam edip bu görevi tamamlamak istiyordum. Çünkü artık iyice sıkıcı olmaya başlamıştı.
2400. Yani iyi. Not bad. Tutsakları da satacağız. Asker toplamaya gerek yok. Han'a gitsek. Aynen. Bir bu sabaha kadar bekleyeyim burada. Sabah olunca bir turnuva da varsa tadından yenmez. Can da yeter ama yok. Satalım ve ticaret yapayım ben ya. Malzemeleri satayım. Şunu sat. Sat sat sat.
Bir tane de kask alacağım. Kaskı da turnuvadan bulurum ya ya da. Para harcamayalım. 1300 de buradan geldi. Yani bu iş bize yaklaşık 4K paraya şey yaptı, mal etti ama yani konumumuz biraz Arabistan'a kaydı. Diyorum şu şehre gideyim. 31 kişiyim zaten. Çapulcularla işim yok. 30 kişilik bir çapulcu grubu görmediğim sürece girişmeyeceğim. Turnuva kovalamam lazım. Bir kask alacak para ihtiyacım var. Burada da turnuva yok. Lanet olsun. Turnuva olsa ne olur benim. 12 izi paralı 6K ne ya? Babacım siz nasıl bir işçisiniz? Sagopa'ya gidelim. Artık büyüdü yalnız tipimiz. Şurada. Vay vay vay. Gerçek şeyimize ulaştık halimize.
Artık turnuvalardan ekipmanlarımı geliştirmem gerekiyordu. Birçoğunu yapmıştım ama kaskım eksikti. Kask bulana kadar turnuvalara devam ettim.
Sagopa'ya da geldik. Ham bölgesinde bir şey yok. Asker toplamada çapulcular var. Arenada yine turnuva yok babacım. Bu nedir ya? Ya turnuva olmayacaksa biz gidelim ya. Askerleri güçlendir.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Turnuva olmadığını fark ettiğim an şehri terk etmek için hazırlanmıştım. Fakat bir anda bir çömlekçi kadın beni yanına çağırdı. Meraklıydım.
Hatun çirkin. Adını duydum. Evet, adını duydum. Tüccarın. Vay. Adımı duymuşsun. Evet, bazı zaman birkaç önce tabakhanem için deriye ihtiyacım oldu. Tamam. Okey. Çete. Dövüşe. Kavga. Mevzu. Başka bir yolu yok. Kendim kurtaracağım. Siz rahat olun hanımefendi. Bunlar neredeymiş? Gidek bir. Kaleye git.
Burada görevi okumadığım için yaklaşık yarım saat bulunduğum şehirdeki avcıları, çeteleri falan sürekli öldürdüm. Sonradan görevi okuyunca aslında farklı bir şehirdeymiş, onu anlıyorum. Böyle bir mallık dipnot.
Cebime gitti. Ama olsun, olur. Yendik. Paramızı aldık mı peki? Çömlekçi Zulo konuş. Tugay uzun zaman oldu mu? Yakında gitmiş olurlar dedim. Da bitmemiş. Çünkü bir tane daha var değil mi? Aynen. Bir tane daha var. Onu da halletmemiz lazım. Bir tarafı hallettik. Diğer taraf var şimdi. Eşkıyaları halledeceğiz. Şehirde iki tane kırmızı nokta vardı. İyi, bunu da hallet. Siz kim köpeksiniz? Köpek balığısınız. Çok mu geldiler? Kalabalık mı geldiler acaba? Gelin lan. Alıyorum bütün bölgeleri bu saatten sonra. Katır Zuana'ymış. Katır oğlu katır seni. Erkek misiniz?
Hazırım lan, gelin gelin. Kaç kişisiniz ki yine? Dalga mı geçiyorsunuz canım? Bu ne ya? 6-7 kişi yine bana geliyor. Az önce 6-7, şimdi 8 kişi oldular. Abo çok korktum ya. Vallahi ya. Gören de sanacak 80-90 kişi geliyorlar. Bir de diyorlar çocuklar haklayın şunları. Oğlum arkamda ordu var lan benim 35 kişilik. 30 kişilik.
Arkamda duran baba yiğitleri görüyor musun sen?
8 kişiye haklayın şunları diyor.
Adamın anasını.
Gören de diyecek 8 kişi herhalde. Kurtlar Vadisi'nin ekibi yani. Bu nedir ya? Bir anda öyle gelmeyin. Kalabalık. Askerlerim niye duruyor benim? Askerler benim düşmemi mi izleyeceksiniz oğlum? Hadi bakayım ya. Aa, 2 kişi düştü vallahi. Easy. Easy. Buna easy diyoruz. Alalım. Ne var burada? Güzel. Güzel güzel. Güzel mücevher. Alırız, kullanırız, satarız. Karıya veririz ileride. Her şey. Yendim. Artık çömlekçi şeyden işim var mı benim? Görev ne diyor? Aynen. Gece yarısı civarına Enes'e gitmemi ve Enesya mı? Ben neredeyim oğlum? Ana, Enes'ye gitmeli mi? Lan ben buradaki eşyaları boş boşuna mı dövdüm bir saattir? Görevi okumayınca böyle olur işte. Enesya nerede? Anasının
Anasının <laughs>
Enesya diye bir yer yok ama. Sagopa'dayız. Enesya'yı ben bir yerden hatırlar gibiyim. Nereden? Şura mı değil. Şuradan ben bir görevler diyeyim ulan. Bir saattir boş boşuna adamı öldürüyoruz. Göster baba göster ya. Rezil olduk. Lan buradaki küçücük köymüş ya. Şehirdeki çeteleri öldürdük. Kaçak avcılarla dövüş diyeceğim. Şunu yapmak için bütün şehri alt üst ettim. Gördünüz mü işi? Olsun. Onları da bir gün dövecektik. Belki de şimdiye nasipmiş. Bir de böyle düşünelim. Nasip kısmet meselesi. Belki dayak yiyecekleri vardı. Yani. Dayak yiyici olan bir adama engel olamazsın. İlla yer o da ya. Kaç kişi ki bunlar ya? Başlat hazır ya. Ha, biz daha fazlayız. Değil mi lan? Ordu. Oğlum biz niye 3-4 kişiyiz ya? Şşş. Ha orada mı diğer taraf? Mal gibi dizilmeyin ya. Vallahi mal gibi diziliyorsunuz ya.
Saldırın ya. Ne bekliyorsunuz? Neyi bekliyorsunuz gençler? Saldırın Allah'ım yarabbim. Elit ordusunuz. Ben karanlıkta göremiyorum ki. Nerede bunlar? Kör oldum. Aa, gördüm. O ne oğlum? Bunların hepsi okçu. Lanet olsun size ya. Şunlara şöyle bir anda az vurdum. Elimdeki biraz uzun olsa var ya çok vuracağım da. Benim atlı askerim var. Ya ben neye öldüm ya?
Savaşta yaralanmama rağmen görevi tamamlamıştım. Artık geri dönebilirdim. Sonunda bitmişti.
Ya. Zafer aldık ama. Atın ağır yaralandığı için zayıf <laughs> alıştı. Atımız sakatlandı. Ulan şu savaşlarda aldığım saçma sapan darbeler yüzünden ölüyorum ya. Galiba modların bir tanesi bozuluyor ya. En azından. Görev tamamlandı. 662 altın mı aldım? Ciddi misin? Bunun için mi ben bir saattir uğraşıyorum? Ama ayıp bakın bu. Kaleye git diyor. Gitmiyorum kalede, ne yapacağım? Biraz bekleyelim. Canımız fullensin.
Aslında bir köy ve şehirdeki bütün çeteleri yok etmek bana bayağı bir ekipman sağladı ve ben de bunları sattım. Birazcık dinlendim, sağlığımı geri topladım. Artık turnuvalar için hazırdım. Turnuvaların hepsini kazanmam gerekiyordu ve bunu başaracaktım. Çünkü artık yenilmezdim.
Ayakkabı. Satarız, kask alırız oğlum. Bir şey olmaz ya. Ne, okçu mu başladım ben? Allah kahretsin. Hem de bu okçu da değil, ciritçi. Atamıyorum ki ben bunu. Ben bunu hiç bilmiyorum ki atmayı. Bu FPS niye drop yiyorum? Neyse bir şey olmaz. Bir tane soktum ama sokmuşken de onu atma. Onu atma elinden. Aferin. Onu atsaydın ölürdüm. Sen de bir öl. Çok iyi. Sen de şunu bir tutar mısın gidişine? Tutmazsın. Adamımı öldürme bak, tek bırakma beni. Allah senin belanı vermesin. Şu atlıya bir gelişine. Of, 84 hasar. Beni var ya bunlar araya alıp tost yapmasın. Öyle görünüyor arkadaşlar. İyi, bana gelmediler. Oy! <laughs> Bu adam nasıl uçtu lan? Lan bir daha biniyor ya bu. Oo ne güzel iş. Sen atın düştün senin. Atın şeyi yok. Bir kere düştün. Sana sakın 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 sakın. Allah belanı versin. Senin atın mı öldü lan durduk yere? Oha, koltuklanmış kargı yiyorum. Önlü arkalı yapmayın abi. Ben bunu nasıl savunacağım? Nasıl savunacağım? Nasıl savunacağım? Kas kalkan kalkan kalkan. Kalkan. Şunu al, şunu al, şunu al. Gel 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 gel. Benimki de uzun, benimki de uzun. Tut. Amına. Yat oğlum. Sana hiç kimse vurmamış daha galiba. Ha, ölürsün böyle kan kaybından. Ver atını. Hadi bakayım. Çok iyi, çok iyiyiz. Tur 10 numara tur. Gene mi mızrakçı oldum? Allah kahretsin.
Sakın ölme bizim adam. Sakın ölme. Seni 2v1 bırakma işte. Neyse hemen hallettim. Oh çok iyiyim, çok iyiyim. Çok mu iyiyim? Çok iyiyim. 2v1 mi 2v1 abi fark etmez. Dalıyoruz. Bahis. Kumarbaz oldum. Aha okçuluk bak olabilir. Okçuluğa hayır demem. Olamazmış. Oy kafasına soktum. Öldür onu. Hiç uğraştırma beni. Niye öldürmedin? Of ikincisi de kafasına yalnız. Çok mu iyiyim ne? Çok iyiyim çok. Son tur. İmparatorluk süvarisiyle inşallah atta kapışmam. Yerde kapışıyoruz. Gel süvari gel. Gel gel. Daimay ne? Kim sen? Sen kim köpeksin lan? Yat oğlum aşağı. Helal oğluma. Böyle işte bu kadarsın senin gücün. Turnuvayı da kazandım. Alsın ayakkabıyı satarız.
Artık turnuvalar bana çok kolay geliyordu. Bu saatten sonra yapmam gereken büyük savaşlardı. Ama öncesinde ekipmanlarımı güçlendirmek için bir sürü turnuvaya katılmam gerekiyordu.
Bu adam bayağı taşaklı bir adama benziyor. Hadi bakalım. Sen güçlü bir şeye benziyorsun. Tut şunu. Yat oğlum aşağı şimdi. Easy. Aldık. At aldık. Oğlum bu çok iyi bir şeye benziyor. Zırhlı eldiven. Benim eldivenim bile yok. Var mı ya da? Oğlum böyle ok mu atılır lan? Güzel okçu. FPS düştü. Dua et FPS düştü. Sen kan kaybından öleceksin. Kanıyorsun. Aynen. Bana niye döndün bir anda? Arkanda adam var. Oy ikisine de aynı anda. Bence okçuyu halletsek daha iyi olmaz mı ilk önce? Hoppa gel bakayım. Sık oğlum. Bir de FPS'te öldüreyim seni. Yat oğlum aşağı. Kim bunun ismini? Aha aynı adam geldi. Sen kimsin lan benim? <laughs> Of, tek attım. Az önce galiba vurdum diye ona ya. Vurdum diye tek yedi ya. <laughs> Bilmiyorum artık. Eğer öyleyse çok komik oldu ya. Elit İmparator Manavlito'nu muymuş? Ne bokmuş? GG. Abi çok kolay aldık ya. Çok easy oldu. Aldık paramızı da. <clears throat> 1500 dinarımızı da aldık. Turnuvalarda da ilerliyoruz. Diyorum paramız yok abi. Fak fakarız. Aha kask. Tüylü miğfer ne ya? Olsun benimkinden 1000 kat iyi. İyi kask değil ama olsun benimkinden iyi. Bak Kardo sen onu oha az son anda tuttum.
Ben bunu öldüreyim, sen onu öldür. Onu zaten yaraladım. Dur, sakin ol. Onu buna korun bak. Yavşak. Bu ne ya? Bana gelip vurmaya çalışıyor. Hayır bak, ben bu senaryoyu hiç sevmiyorum. 4'e 4'leri falan. Oy, kafa attım ona. FPS drop oldu. Göremedik. İnşallah bizim adamlar ölmez. Ben buradan izleyeceğim zaten. Adamların şeycisi öldü. Oy, beynine. Öldü. Az daha balığa ölüyorduk dalga geçeceğiz <laughs> diye ya. Neyse, kaskımız güzel oldu abi ya. Tamam, kaskı da hallettiğimize göre artık yani tamam olduk arkadaşlar. Son şeklimizi göstereyim size. <clears throat> Son şeklimizi göstereceğim size. Son şeklimiz abi budur. Tam bir baba olduk ya. Biraz kask birazcık cennetin krallığından çıkmış gibi, uzun bir üstünde başında bir şey var ama film sahnesi gibi, ama olsun. Bu neye basınca ne oluyor bilmiyorum, basmayacağım. Hop. Ananı ağrı. Bunu çabuk öldürmem lazım. Aa, bir canım kaldı. Bloklamayı öğrendim sandım bir anda. Öğrenememişim doğru düzgün.
Kendime 15.000 dinar gibi bir limit belirledim ve bunu yapana kadar turnuvadan turnuvaya gidecektim. Bütün turnuvaları kazanmak hedefimdi.
Görüyorsunuz mu? Vallahi dev bir ordu oldum. İyi, 8 saat için eder, değer. İnek alayım. İnek yeniyor mu oğlum kesilip? Yeniyordur. Kim ne yapacak? Yalnız param suyunu çekmeye başladı. Benim acilen aman yani hemen yani. Şuradan bir gideyim. Biraz turnuvaya gideyim. Sargot'ta falan hep olur. Warband'dan biliriz turnuvalar, ziyafetler. Asker topla demeyeceğim. Sürekli alışkanlık oldu artık. Bir bekleyeyim mi? Sabah olsun. Arenaya gidip turnuva var. Seni yavaş yavaş öldüreyim. Ben garantici bir adamım. Oy, çok güzel. Ve kazandık. Easy. Aldık abi buradan da item'ımızı. Tut. Ne oldu? Ölmüyor. Öl. Sen de öl. Sen de öl öl. Öl, beni delirtme. Siz yaşatmayacağım oğlum. Sen de öl. Bunlar da bunun baş adamları. Bunların ölmesi lazım. Ölün. Böyle olur oğlum kavga. Gördünüz mü? Dangalaklar. Aferin size.
Atımızı da aldık. 1200 paramızı da aldık. Bir de üstüne ne aldık? Nam aldık. Nam. En önemlisi nam. Ben dediğim gibi save load yapmadım oyunun başından beri. Bir sürü yenildik zaten. Yapmayacağım da. Auto save falan. Sürekli save spamlamıyorum. Tek bir save dosyam var. Ona da kaydedip çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. 16.800 paramız var. Birazcık işletme açmam gerekiyor. Ya da ufak tefek paralar yapmam gerekiyor.